Namazda en az iki kişiden birinin imam olmasıyla cemaat meydana gelir. Beş vakit namazın farzlarını cemaatle kılmak erkeklere sünnettir. Cuma ve bayram namazları için cemaat farzdır. Cemaatle kılınan namazlara daha çok sevap verildiği hadis-i şeriflerde bildirilmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Cemaat ile kılınan namaza yalnız kılınan namazdan 27 kat fazla sevap verilir. Yine buyurdu ki: İyi bir abdest alıp mescitlerden birine cemaat ile namaz kılmak için gidenin Allahü Teala her adımına bir sevap yazar ve her adımında amel defterinden bir günahı siler ve cennette onu bir derece yükseltir. Cemaat ile kılınan namaz Müslümanlar arasında birliği, beraberliği sağlar, sevgi ve bağlılığı arttırır. Cemaat toplanıp birbirleriyle sohbet ederler. Dert ve sıkıntıları olanlar, hastalar bu sayede kolayca ortaya çıkar. Cemaat Müslümanların tek kalp, tek vücut gibi olduklarının en güzel numunesidir. Hasta, felçli, bir ayağı kesik olanın, yürüyemeyen ihtiyarların ve amanın cemaate gitmesi şart değildir. Cemaat ile kılınan namazda kendisine uyulan kimseye imam denir. İmamlığın ve buna uyup cemaat olmanın şartları vardır. İmamlığın şartları. İmam olmak için 6 şart lazımdır. Bu şartlardan biri bulunmadığı bilinen imamın arkasında kılınan namaz kabul olmaz. 1. Müslüman olmak. Ebu Bekr Sıddık ve Ömerül Faruk'un radıyallahu anhuma halife olduğuna inanmayan, miraca, kabir azabına inanmayan imam olamaz. 2. Buluğ çağında olmak. 3. Akıllı olmak. Sarhoş ve bunak imam olamaz. 4. Erkek olmak. Kadın erkeklere imam olamaz. 5. Hiç olmazsa Fatiha-i Şerife ile bir ayeti doğru okuyabilmek. Bir ayeti ezberlememiş olan ve ezberlese de tecvid ile okuyamayan, name yapan kimse imam olamaz. 6. Özürsüz olmak. Özrü olan, özrü olmayanlara imam olamaz. İmamın Kur'an-ı Kerim'i tecvid ile okuması lazımdır. Kıraati güzel demek, tecvid ile okumak demektir. Namazın şartlarına ehemmiyet vermeyen imamların arkasında namaz kılınmaz. Salih ve facir arkasında namaz kılınız. Hadisi şerifi cami imamları için değil, Cum'a kıldıran emirler, valiler içindir. İmamlığa en layık kimse sünneti yani din bilgilerini en iyi bilen kimsedir. Bunda eşit olanlar olursa Kur'an-ı Kerim'i en iyi okuyan imam olur. Bu da eşitse takvası ziyade olan imam olur. Yine eşitlik olursa yaşı ilerlemiş olan tercih edilir. Köle, bedevi, fasık, ama ve zina çocuğunun imameti mekruhtur. İmam cemaate usanç verecek ve onları sıkacak şekilde namazı uzatmaz. Kadınların yalnız başlarına cemaatle kılmaları mekruhtur. Tek şahs ile kılacak olan imam onu sağ tarafında durdurur. İki kişiye imam olacaksa önlerine geçer. Erkeklerin kadına, çocuğa uymaları caiz değildir. İmamın arkasında erkekler saf bağlar. Sonra çocuklar ve onların arkasında da kadınlar saf bağlar. İmam kadınlara da imamete niyet etmişse, aynı namazda bulunan bir kadın bir erkekle aynı hizada namaza durursa erkeğin namazı bozulur. Eğer imam bu kadına imamete niyet etmemişse yanında durduğu erkeğe zarar olmaz. Ancak kadının namazı caiz olmaz. Ayakta namaz kılanın otururken kılana uyması caizdir. Mukim olan seferi imama uyabilir. Farz kılan nafile kılana uyamaz. Nafile kılan farz kılana uyabilir. İmama uyup namaz kıldıktan sonra imamın abdestsiz olduğunu bilen kimse namazını iade eder. Regaib, berat ve Kadir namazlarını cemaatle kılmak mekruhtur. Cemaat istese de imamın farz kıldırırken kıraati ve tesbihleri sünnetten fazla okuması tahrimen mekruhtur. İmama rükûda yetişemeyen o rek'ati imamla kılmış olmaz. İmam rükûdayken gelen niyet eder ve ayakta tekbir getirip namaza girer. Hemen rükûa eğilip imama uyar. Rükûa eğilmeden imam rükûdan kalkarsa rükûa yetişmemiş olur. İmamdan önce rükûa eğilmek, secdeye gitmek veya önce kalkmak tahrimen mekruhtur. Farz namazları kılınca safları bozmak müstehaptır. Bir mümin beş vakit namazını her gün cemaatle kılsa bütün peygamberlerle aleyhisselam kılmış gibi sevaba nail olur. Cemaat ile kılınan namazın bu kadar fazileti imamın namazı kabul olduğu takdirdedir. Bir kimse cemaati özürsüz terk etse o şahıs cennet kokusu duyamaz. Cemaati özürsüz terk edenler dört kitapta mel'un diye vasıflandırılmışlardır. Beş vakit namazı cemaat ile kılmaya gayret etmelidir. Kıyamet günü Allahü Teala Hazretleri yedi kat yerleri, yedi kat gökleri, arşı, kürsiyi ve bütün mahlukatı terazinin bir tarafına koysa, şartları gözetilerek cemaatle kılınan bir vakit namazın sevabını diğer tarafa koysa, cemaatle kılınan namazın sevabı daha ağır gelir.